Arkadaşlar, bu enerjinin korunumuyla ilgili sorumuzu çözmeye çalışalım finaldeki. Burada elektriksel potansiyelle elektrik alanı ilişkilendireceğiz ve enerjinin korunumunu ilişkilendireceğiz. Gördüğünüz üzere burada e, hızlandırıcılardaki gibi lineer veya e, dairesel hızlandırıcılardaki gibi aynı bir televizyon tüpünde olduğu gibi burada yüklü parçacıklar, ki burada yüklü parçacık ne? Proton. Proton e, nereden? Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru ne yapıyor? Hareket ediyor. Biliyorsunuz elektrik alan yönü, elektrik alan yönü e, yüksek potansiyel, iki tane noktayı karşılaştırırsanız e, yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Elektriksel potansiyel olarak. Burada da bir tane proton, bir tane proton hangi süratle bir çarpı on üzeri altı metre bölü saniye süratle e, buradan bir elektrik alanının içine giriyor ve kaçla çıkıyor? beş santimetre ki bunun arası. Kaçla çıkıyor? Buradan şuradan üç çarpı üç çarpı on üzeri altı metre bölü saniye süratle çıkıyor. Demek ki kinetik enerjisi ne yapmış? Potansiyel enerjisi, kinetik enerjisi arttığı için potansiyel enerjisi azalmış. Burada bir sürtünme falan hiçbir şeyi ihmal edersek ne yapmamız lazım? Enerjiyi korumamız lazım. Enerjinin korunumunu uygulayalım ki bizim enerjinin korunumu ne? Kinetik enerjideki değişim delta K, potansiyel enerjideki değişimin nesine olacak? Negatifine eşit olacak ki burada her ikisi de <clears throat> sistemin yani elektriksel kuvvetin yaptığı işe eşittir. Ee, bunu burada bu şekilde yazabiliriz ki ne demek istiyor burada? Kinetik enerjinin korunumuyla potansiyel enerjinin korunumlarının toplamı neye eşittir arkadaşlar? Sıfıra eşittir. Yani enerji ne yapar? Enerji korunur. Bunu diyoruz. Evet. Ne yapalım? Buradan potansiyel enerjiyi çekelim. Ki burada potansiyel enerjiyi çekerseniz burada e, Q çarpı delta V potansiyel enerjiye eşittir. Kinetik enerjideki değişim ne yapmışız? Değişmişiz. Son kinetik enerjisi, ilk kinetik enerji karşıya eksi olarak geçmiş. Bölü yük. Ne yapmışız? Şurada Q vardı. Bunu aşağı aldık. Bunları yaparsanız arkadaşlar, bunları yaparsanız ne elde edersiniz? Burada neyin kütlesi? Protonun kütlesi. Protonun yükleri, yükleri. Ne yaparsınız? Potansiyel enerji, potansiyel sistemin potansiyeli ne kadarmış? dört nokta on sekiz çarpı on üzeri dört voltmuş. B şıkkında ne demiştik? Potansiyel enerji kazanır mı, kaybeder mi? E kaybeder. Proton yüksek potansiyelden düşük potansiyele kendiliğinden gider.
Kinetik enerjisi artar, potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır ve potansiyel iki nokta arasındaki, yani bu noktayla şu nokta arasındaki potansiyel fark eksidir tabii ki. Yani şu noktanın potansiyeli bu noktanın potansiyelinden daha yüksektir. Evet. B şıkkına bakalım. B şıkkında da demişiz ki elektrik alan nedir demişiz. Elektrik alan nedir arkadaşlar? Düzgün bir e, elektrik alanda hareket eden bir plaka arasında hareket eden bir yüklü parçacığın e, elektrik alanını bulalım. Hareket ettiği elektrik alanı bulalım. Delta V neye eşitti arkadaşlar? Eksi E çarpı D'ye eşitti. Hatırlayın ki bu formül kullanılır. Delta D yerine burada delta X kullanılmış. Burada ne yapmışız? Bir eksi de önünde vardı. Eksi bu. Bir delta V de eksi zaten. Bölerseniz eksi eksi artı. sekiz nokta otuz altı çarpı on üzeri beş Newton bölü Coulomb ne yapar? Bulunur.